Ne oldu? He? Başka yatacak yer yok mu? Hı? Başka yatacak yer yok mu? Öyle yemek istiyorsun sen. Yazık, koltuğunda geliyor onu bir sıkıştırıyor. Golden'ım. Bunlar fırıldak. Tamam. Bunlar fırıldak kızım. Bu da böyle seviyor işte. Pozantıdan aldığımız ağlıyordu ya. Gel kızım gel. Seni çok seviyorum. Kimdi lan sana aşığım diyen dün? <laughs> Ay İsmi Naz. <laughs> İsmi Naz ablam var ya. Ona aşığım diyor. Ben bunu çok istiyorum yıkamayı. Herkesten çok istiyorum. Ama bu hani buralarda olduğu için bazen çarşıya da gidiyor geliyor. Çarşıyı da çok seviyor. Güzel olduğu için alırlar diye çok korkuyorum. Ee, ben bunu bir iki gün kaybettim. İki gün kaybettim. İnsan yani böyle içi bir kötü olur da hiç aklından çıkmaz ya. Öyle bir şey yaşadım. Bizim <laughs> ee, su doldurduğum yerin üzerine kapı nasıl kapanmış anlamadım. İki gün hiç aradık mahallede. Mahallede çok seviyor bunu. Ee, aradık taradık yok. Ben ümidi kestim. Ama gözüm hep geldiğimde bunu arıyor. Hep geldiğimde arıyor. Sonra şey aklıma geldi. Dedim ki bizim dedim bir malzemeleri koyduğum bir yer var. Ora olabilir mi dedim. Sonra açtım orayı. Bir orada yok. Sonra ıh diye ses geldi. Yan tarafa açtıydım. <laughs> İçinde dolanıyor. <laughs> Böyle geliyor dolanıyor. Allah'ım kapıyı açtım. Kapıyı açtım. Nasıl etrafta fink atıyor. Allah! Sanki dünyalar bunun. İşte buna hayvan diyoruz. Ben bunu dağda buldum. Dağda. Dağda buldum. Sen de öyle seviyorsun. Hani Bozantı'da ağlıyordun öyle. Hı? Olsun, ne yapayım? <laughs> Arkadaşlar. Ee, anneyi artık kulübelere götüreceğim. Rahatladı burada. Doğru mu? Doğru mu? Hı. Al bakalım. Hı.
Yani e, bura bizim de değil arkadaşlar. Anladınız mı? Abim kendi Amerika'da. Amcaoğlum ama abiden yakındır. Ee, Allah razı olsun. Onlar bir şey demez de hani çok kalabalık oldu bizim bura. Hani bu tabii şey deyince biz sürekli yemeğini veriyoruz da dışarı çıkmıyor. Bir de yemeğini e, dışarıya çıkıp gezeceğini düşün. Ortalık daha çok karışır. <laughs> Ha tamam, geliyorum geliyorum. Yemeğini yedi de. Ge- <laughs> geliyorum dur. <laughs> Doydun mu? Doydum. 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 Heh, doydum. Bakayım göbüşüne. Oo şişmiş. Gel bir de su içelim. Gel bir de su içelim. Heh, yemeğini yedirdik. Bir de su içelim. Su içmiyorum, tamam. <clears throat> Ee, o yüzden hani mahalleyi de sık boğaz etmemek gerek arkadaşlar. Çoğaldı sayımız. Ee, o daha çok küçük. O bir, birkaç gün yanımızda gezdiririz onu. Bilmiyorum ki burada. Bak anne arıyor. Böyle genelde ne yapıyorlar? Ee, bunu annenin peşinden alıyorlar. Seviyorlar. İşleri bitince atıyorlar. Buna çok üzülüyorum. Heh. Gönül ister ki annesini bulmak ama dün gelen arkadaş bulunduğu, bulunduğu yerde, bunu bulduğu yerde anne yoktu dedi. Aracın altında kalmış. Yani böyle e, orta şey var ya, orada kalmış, yuvarlanmış, kenara atmış. Buralarda normal klinik yok da büyükbaş şeylere e, götürmüş, bakan veterinerlere götürmüş. O da e, bir şey yok demiş. Ağlaması kesilince bize getirdi. Heh. Ne yapıyorsun lan? He? Bakın ne oluyor biliyor musunuz? Burada oynuyorlar. Ee, gel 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 gel. Gel. Ee, bahar aylarında oluyor sadece. Ee, burada bir su kaynıyor arkadaşlar. Kaynadığı yeri bulabiliyor muyuz? <laughs> Hatırlıyor musunuz değil mi bunu? <laughs> He. Böyle bir su kaynıyor. Buradan bir su çıkıyor. Burada oynuyorlar. İçine yatıyorlar, kalkıyorlar. Gel. Bizim şey nerede? Ee... <laughs> Sü- sü- Sürüye verdiğimiz şey nerede? Daha geliyor. Arkada var ya. Seke seke geliyor. <laughs> Çoban bunu işten çıkarmış. Koyunlar da burada. Şey, onların peşinden gidiyor bu. Seviyor orayı. Bak bak. Bak beni gördü de hareketlere bak. Hareketlere bak. Ne arıyorsunuz? Bunu hatırlıyorsunuz değil mi? Kalçası kırık olanı. Gel. Ne oldu? Bunu banyo yaptırdığımız var ya. O. <laughs> Ne kadar perişan, ne kadar çaresizdi. İşte hepsi bunlar e, zor durumda dağlardan taşlardan kurtardığımız yavrular. Bak. <laughs> Ne? Bu da öyle. Niğde'den dağda bulmuştuk. Küçüktü. <laughs> Ya işte hepsinin şeyini e, ne onun adı? E, ilk bulduğunuz anını muhafaza edemiyorsunuz tabii. Ne oldu? Ha. Bu sular var arkadaşlar kulübede, hiç eksik olmuyor. Ee, buraya da buradan su çıkmış. Ya sadece yaz aylarında çıkıyor. Biz sağ olsun belediye başkanımızla da görüştük. Ee, o ayda buradan bir su kuyu vurduralım dedik. Buralarda çünkü ihtiyaç var suya. Ee, hani taşımayla yapmayalım. Bir kuyu vurduralım. İyi kötü masrafına yardımcı oluruz. Siz de yardımcı olun ama bura taşlık bölge olduğu için e, su maalesef şey. <laughs> Seyde tüylerin çıktı. Uyuzdu. O dağda bulduğumuz üç, üç yavrulu annenin biri. Bir tane kaldı onun yavrusu. Hangisiydi? Bak bak bak, bak bizimki de. Heh, tamam. Tamam. Yok. <laughs> Kocaman oldu. Bak ayağını basıyor bak. İşine geldi miydi basıyor. İşine gelmedi mi yok. Bu, burada yapamaz. Ne oldu? Ee, e annem. Ne oldu? He. Ne annem? Ne oldu? Tamam. Gelme. Bu suya çok mutlu oluyorum. Aman burada ikimiz de dımıştırırlar. Hiç sesini çıkarma. Bu uyuyor, uyuyor gibi yap. Uyuyor gibi yap. Uyuyor gibi yap. Uyuyor, uyuyor. Heh. Yok, içeride hiç kimse yok. Hiç kimse yok, tamam. Uyuyor gibi yap. Ee, alan geniş geziyorlar. Mesela.
Heh, tamam. Hadi gidelim mamamızı yiyelim şimdi, tamam? Hı? Hı. Hiç bozuntuya verme. Buraya in de bir dımıştırsınlar seni. Ben de onları dımıştırırım mı? Nasıl dımıştıracağım? Bunlar beni bile dımıştırıyor. Şuna baksana. Heh. Bu da Lale'nin köpeği. Bu kadardı buraya geldiğinde. Tamam tamam hadi. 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 Gel. Gelene kadar uyudu. Hadi bakalım hadi. Hadi mama yemeye gelin.